Düğmem aşağıda aç. Ben bebeğime bir meme bile veremiyorum.
Hülya, ablam ne oldu sana?
Sütüm geldi.
Aa,
Ama veremiyorum ki çocuğuma meme. Emziremiyorum ki onu. Benim düğmeyi beslemem lazım. Onu emzirmem lazım. Ama izin vermiyorlar. Çocuğumu koklatmıyorlar bile bana. Hep bu Kerim yüzünden. Her şey onun yüzünden oldu.
ablam.
Allah kahretsin onu.
Ya, ya. Yapma ama bak ne olur yok yapma böyle.
Allah kahretsin. Bekle.
Bak emzireceksin sen onu. Biberona verecekler sütünü. O şimdi yutamıyor ya. Onu tüple şey yapacaklar. Of ablam. Ağlama.
Tüple mi?
Kurban olayım ağlama ne olur ağlama.
Niye diyorsun onu? Sen niye böyle yapıyorsun Melek? Bir, bir relax olun. Ya şef sen de bir bırakma kendini, hemen şey yapıyorsun ya. Şef sen çok değiştin ha. Doğurunca çok değiştin. Sen, sen değilsin. Korkutma bizi.
Ya ben bebeğimi istiyorum, anladınız mı? Bebeğimi istiyorum, böyle kucağımda istiyorum. Meme emsin istiyorum, karnı doysun istiyorum çocuğumun ya.
Elticim, bak bunların hepsi hormon saldırısı. Ya şimdi annelik içgüdüsü haklı da emzirmesi lazım, kucağına alması lazım. Doğanın çağrısı.
Höt! Anayla yavruyu kim ayırabilir be? Evelallah ben şimdi gider getiririm onu. Kim duracakmış benim karşımda?
Lan öyle bir şey değil. Gel buraya. Kayı.
Ay Allah da delirdi.
Bana ne ki Kerim'den? Bana ne yani? Ha? Kim kime aşıkmış, kim kime nereye torpil yaptırmış, kim nerelere gidiyormuş, Cambridge'lere gidiyormuş. Bana ne ya? Bana ne? Ha? Cehennemin dibine kadar yolu var. Ama ben onun yüzünden çocuğumu emziremiyorum. Benim el kadar bebeğim aşağıda böyle bir başına aç yatıyor. Annesiz. Bir başına annesiz yatıyor orada.
Yok abla aç olur mu o hiç ya? Onu mutlaka besliyorlardır. Aç bırakırlar mı? Ha?
Hülya'cığım, Elticim üzme kendini bak sütün kesilecek. Dur yavaş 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 bak.
Aa, yavaş yavaş.
Dikkat et. Neyse bırakalım biraz da ağlasın, rahatlasın, açılır. Hatta yalnız mı bıraksak?
Bilemiyorum ki.
Çok üzülüyorum ben bunların durumuna ya.
Sen mi ben mi?
Ay yok mu canım bu hastanenin bir psikoloğu falan yani böyle durumlar için? Gelsin konuşsun, bu anlatsın yani bir şey yapsınlar, olmuyor böyle.
Ben de aynısını düşünüyorum. Yani destek lazım böyle durumlarda. Hadi gel çıkalım biz biraz. Hadi. Elticim bak biz kapının önündeyiz. Bir şey olursa seslen, tamam mı? Aa, Süheyla anne arıyor.
Dur kapı açık kalsın.
Tamam. Alo? Anne?
Zeynep, sana diyeceklerim var.
Dedem, dedem, dedem. Babaannesi bak kim geldi? Sana kardeş geldi biliyor musun? Kardeş geldi.
Hoş geldiniz.
Aman da aman kimler gelmiş. Çok mu güzelsin sen bu sabah?
Çok güzelim.
<laughs> Herkes güzel ama en güzel sensin. Aç mısın peki?
Aç.
Oo açmış bir de. Bu açmış, kahvaltı yapacak o zaman.
Amcası al bakalım biraz.
Kıralım mı seninle? Kıralım.
Bak herkesle iyi geçinmeye çalışıyor, görüyor musun?
Allah Allah.
Cenabet menabet. Halamın köyüne evine dönmesi isteyenler bir el kaldırabilir mi acaba?
Benim iki oyum var. <laughs> Gördün mü abla? Aile mahkemesi kararını verdi. Ama hükmün açıklanmasını geriye bırakıyorum. Eğer bir kere daha çeneni tutamazsan bak bir kere hükmü yürürlüğe koyarım. Şeylan ben işe gidiyorum. Ee, sürekli ara bilgi ver. Akşam çıkınca hastaneye gideceğim. Herhalde o saate kadar her şey şekle girer. Hadi çocuklar.
Haydi.
Dedem. <laughs>
Arda sen de onları yukarı bırakıver hadi bakayım.
Anne ben de bir üstümü değiştireyim.
Tamam yavrum hadi. Hah Zeynep.
Alo anne. Anneciğim konuşsana. Ya birileri mi geldi, ne oluyor?
E, çocuklar geldiydi de ya Hüseyin her şeyi usul usul Kerim'e anlatmış. Odasında taş gibi oturuyormuş. Orada vaziyet nasıl?
Nasıl olsun? Kız iyice delirdi. Doğum yaptı, kocası ortada yok. Anne bak. Bu Cem şeysini benim anlattığım Hülya bilmeyecek. Yani ben de bir anda sinirlendim, patladım. Herkes öğrendi ama Hülya'nın bilmesine gerek yok.
Vay. Kerim de mi biliyor artık Zeynep?
Anne ben kapatıyorum. Ay öğreniversin yeter. Yeter Prens Hazretlerini koruduğun. Tecavüze uğrayan sensin. Ama herif öğrenmesin diye kırk taklatan yine sensin. Kaldıramıyorsa gitsin cehenneme direkt olsun ya. Öf yeter be. Senin suçun yok bu işte. Heh. Gitsin mezarına onunla hesaplaşsın sana çatacağına.
Çok güzel sır saklıyorsun Zeynep. Tebrik ederim.
Hülya, gülüm. Ama haklı. Bu durumda senin utanacağın hiçbir şey yok ki.
Evet şef ya. Görün haklılar işte. Bunu bir düşün. Düşün şef. Relax ol, bunu bir düşün. Hadi. Biz gidiyoruz. Kafeye gitmemiz lazım. Hadi yürü.
Ben de sizinle geliyorum. Akşama gelirim yine. Hülya, bugünlerde geçecek, tamam mı? Sakin ol.
Kusura bakma. Ben sana her şey için çok teşekkür ederim. Oğlum sana emanet, tamam mı? Onu çok özlediğimi söyle. Benim yerime çok öp. Anne için seni çok seviyormuş de, tamam mı?
Elticim, birkaç güne getiririm. Sen kendin söylersin. Ben eşyalarımı alayım.
Kaya abi.
Hadi yürü. Verdin, rahatladın.
Uzun benim. Sıkma artık canını ne olur. Hadi ben de kantine ineyim, iki lokma bir şey yiyeyim artık.
Hadi karnını doyur gel.